İşte sizlere yeni Shiba Metaverse dünyasının yeni güncellenmiş hali ve Shiba Metaverse dünyasındaki Shiba'nın rolü. Sevgili dostlarım, Shiba'nın kurucusu Satoshi Kusama bir tweet paylaştı. Buna tıkladığınız zaman direkt Shiba Metaverse dünyasına göre Türkçe'ye çevirelim şurayı. Şimdi burada Metaverse geçişini, tamam mı? Yani bu dünyaya girdiğiniz zaman dilediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. İnşa edebiliyorsunuz. Yapmış olduğunuz inşaları satışa çıkartabiliyorsunuz. Arazi satışları alsat yapabiliyorsunuz. Peki bunun Shiba'ya nasıl bir faydası olacak? Shiba'nın arzının Shiba'nın yükselmesine nasıl bir fayda sağlayacak? İnsanlar sürekli Shiba Coin alarak Shiba Metaverse dünyasında bu Shiba Coin'leri harcayarak Shiba Metaverse dünyasında inşa edecekler. Yani almış oldukları arazi üzerine. Bu da ne olacak? Sürekli yeni bir Shiba'ya talep geldikçe, şöyle söyleyeyim, Shiba Metaverse dünyasını ne kadar çok kullanmaya başlayan insan olursa, katılımcı ne kadar çok olursa mecburen Shiba Coin alarak Shiba Metaverse dünyasında Shiba Coin'leri harcayarak işlem sağlayacak. Bu da ne demektir? Shiba sirkülasyonunu çoğaltarak yükselişine katkı sağlayacaktır. Sağ üst taraftan cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz. Buradan arazi satın alabiliyorsunuz. Buradan da diğer menüleri gezerek Shiba Metaverse dünyasıyla ilgili çok daha fazla bilgilere ulaşabilirsiniz. Satoshi Kusama'nın kendi resmi Twitter hesabına geliyorsunuz. Şuradaki linki bulup tıklıyorsunuz. Direkt buraya gönderiyor sizi. Arazi haritasını ziyaret et butonuna bastığın zaman bak kilitlenecek miktar. Yani buradan arazi işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan da arazi satın alma yerine gelerek cüzdanınızı bağlayarak istediğiniz araziyi alabiliyorsunuz. Bu da en az ne demek? sıfır nokta iki Ethereum. Yani sıfır nokta iki Ethereum'unuz varsa araziyi satın alabiliyorsunuz. Sizlere bu kısa çapta bilgileri vermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.